Merhaba Nursun.
Tarducuğum merhaba canım. Ne haber?
İyidir, sen nasılsın?
Sağ ol canım. Hafta sonunda da <laughs> görüşemedik o kadar.
Görüşmeyeli.
Valla Tardu bugün gökyüzü oldukça yoğun yani cumartesi ama bir yandan da böyle bir bir sürü meseleyi masaya yatıran enerjilerle dolu.
Yani hafta hafta zaten çok hareketli geçti.
Hadi bakalım. Hareketli. Önümüzdeki hafta da hareketli ama işte bu Merkür.
Hı hı.
Böyle habire Merkür diyoruz. Merkür videomuzu da şöyle koyuyorum. Lütfen izleyin gerçekten. Çok tatlı bir video. Aslan Burcu'ndaki Merkür geri hareketine başlıyor Tardu on Ağustos'a kadar.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hayırlısı. Bu özellikle iletişim, seyahat, ticaret, teknoloji bunlarla ilgili konuları gündeme getirecek. Çok dikkat etmemiz gereken, onlarla ilgili işlerimizi tamamlamamız, yarım kalan işleri toparlama zamanı olarak Merkür retrolarını zaten böyle söylüyoruz.
Evet.
Tabii Aslan Burcu'nda gerçekleştiği için de kalpten gelen ifadelerde, yaratıcılıkta ya da liderlerle ilgili durumda ya da senin liderlik yeteneğinle ilgili durumlarda bazı duraksamalar yaşanıyor. Ben sahneden ayrılıyorum ve huzurlarınızda dış ses diyorum. Nasıl?
E sen gel bir benim yanıma burada beraber.
Ha böyle <laughs> ya oraya da varmışlar yani. Gökyüzü diyecek ki konuşmadan önce bir plan yap, daha bir düşün, içine önce bir konuş, ondan sonra bir dışarıya onu aktar. Ya da plan yapmadan önce bir kalbine kulak ver. Sadece dışta değil ki ses, içte de var. Ona da kulak ver diyor yani.
Gün içinde başka açılar da var tabii.
Var var, açısız olur mu? Aman açısız olmasın, açısı olsun. Yengeç burcu ayındayız ya, Güneş de Yengeç burcunda. Orada bir şey var. Sıkıntılı bir durum var Tanrı ya.
Artık biraz sıkıldı galiba yengeçten.
Ya yengeç, <laughs> ya yengeçlerden sıkılınır mı ya? Sıkılınmaz. Güneş de sıkılmaz.
Sıkılınmaz ama artık son derecelere geliyor.
Ama bir aslana geçesi var tabii güneşin de yani.
Yani biraz bir aslan
Mekanın sahibi geldi diyecek yani.
yani hadi de artık diyor.
Mekanın sahibi geldi.
Sahneye ne zaman çıkıyoruz diyor.
Ey diyecek. Güneş, Kiron diye bir arkadaşımız var biliyorsun, yaralı şifacı dediğimiz bir asteroid.
Evet.
Onunla bir etkileşim yapacak. Orası biraz sert bir etkileşim. Güneşin de Kiron'a yaptığı <laughs> bir sert etkileşim yani. Kiron'u orada bir hallaç pamuğuna döndürüverecek ve duygusal yaralarını hatırlatacak bazen insanlara. Ya da içsel hassasiyetlerin tetiklenmesini sağlayacak bir etkiden bahsediyoruz Tardu.
Evet. Yani bu bizim yaralarımıza dokunabilir.
Dokunur ya.
Bazı yaraları deşebilir.
Evet.
Ama Kiron'un enerjisi biraz biliyorsun şeydir. Hani Biz o yaralardan belki kendimize çok merhem bulamayız ama başkalarına derman olacak deneyimler çıkarırız.
Evet. Hı hı. Çok güzel bir etkileşim değil mi? Çok.
Ya evet, aslında bu birliği hatırlatan, herkesin o hiç tanımadığı insanlarla bile bir etkileşimi olduğunu hatırlatan bir dönem.
Arkası çok dolu. Yine bir söz geldi aklıma bu Güneş Kiron'dan dolayı. Yine atamız Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var bununla ilgili, biliyor musun?
Nedir?
İnsanlar birbirine bağlıdır ve bilim toplumların büyüklüğünün sırrını insanlara açmıştır. Bu sır insanların birbirine olan bağıdır. Ne güzel söylememiş mi adam?
Çok değerli bir söz, üzerinde çok düşünülmesi gereken bir söz.
Çok.
Gerçekten bu sözün değerini anlayan kişiler hayatı çok başka açıdan gör, görecek noktadadırlar. Benim gözümde öyle yani.
O zaman atamızı bir kere daha saygıyla anıyoruz.
Saygıyla analım.
Yengeçteki güneşin Kiron asteroidi ile yapacağı sert etkileşim, kendi ihtiyaçlarımız ile başkalarının beklentileri arasında da bir çatışma hissettirebilir. Aslında duygusal tepkiler yerine şefkatli yaklaşımlar geliştirmek bugünün önemli anahtarlarından bir tanesi. Hem kendimize hem birbirimize.
Evet, şefkat
Çok önemli.
çok önemli. Birleştirici bir şey. Sevgiyi ve şefkati geliştirebilirsek aslında o birliği daha net hissedebiliyoruz. Aksi takdirde tanıdık tanımadık gibi çok yüzeysel bakıp tanımadığımız insanlara çok kötü davranışlar içinde olabiliyoruz.
Evet. Evet.
Bu çok da bir e, yanlış.
Bir de başkalarının ayakkabılarını giymeden onları yargılamak çok yanlış.
Yargılamak çok yanlış.
Boğa'daki ay, Aslan'daki retro Merkür ile de bir sert açısı var. İlişkilerde yanlış anlaşılmalar, duyguların yanlış ifadeleri, bunlar da söz konusu olabilir bugün Tarducuğum.
E, duygusal tepkilerle bir takım konuşmalar ve reaksiyonlar olabilir.
Hı hı. Evet, evet.
Sözlü ifademize böyle bir aşırılık yansıyabilir.
Hı hı.
E, dikkat etmekte fayda var.
Ama akşamı, yani günün geri kalanını hiç fena bitirmiyoruz. Yani evet, bunlar olur ama akşama doğru, öğleden sonra başlayacak güzel enerjilerle de cumartesiyi o anlamda fena bitirmiyoruz. Genel anlamda. Ben bunu genel anlam, kolektif anlamında.
Tabii Merkür Retrosu'nun başlamasıyla dünyada da iletişim açısından handikaplı durumlar oluşmaya başladı.
Hep çelişkili ifadeler Tardu.
Bir de tabii Aslan'ın o buyurgan tarafıyla şuna da dönüşebilir. Daha da hani kötünün de kötüsü.
O çok fena. O çok fena.
Hani ben öyle dedim ama şimdi de böyle diyorum. Yani buralara gitmesini dileriz tabii ama e,
Dünyada. İnşallah Tardu.
Türkiye'de de tabii bunların yansımalarını bir miktar yaşıyoruz.
Merkür Aslan'da retro yaparken Türkiye'nin para evinde olacak. Bu da bir takım zaman zaman sert durumlara yol açabilir ama bununla birlikte finansal, yani halkı rahatlatabilecek, bu vergilerle ilgili olabilir, bankacılık sistemleriyle ilgili olabilir. Halkı rahatlatacak bir takım kararların da alınmasını gündeme getirecektir on Ağustos'a kadarki bir süreç.
Venüs'ün bir açısı var.
Venüs'ün bir açısı olduğu zaman, gerçi o açının geldiği yer o kadar da ahım şahım harika şahane bir yer değil tabii ki.
Evet, biraz.
O yüzden kadın haklarıyla ilgili konularda da hassasiyetlere ya da bizim uluslararası platformda dış imajımızla ilgili alanda da hassasiyetleri arttırabilecek bir etkiden bahsedebiliriz.
Evet. Zaten Venüs yengeçe geçinceye kadar bizim uluslararası ilişkiler noktasında da handikaplı durumumuz devam ediyor bir anlamda. Bu dönemde bunun bir pik noktalarından biri olabilir. Yani oraya e, dikkat etmek lazım.
Olabilir Tardu.
Merkür de retro.
Merkür retro, halkın hassasiyetleri artmış. Yani buralarda tabii bunlar bizim fikirlerimiz değil, göksel kombinasyondaki sembolizmi biz ancak okuyoruz.
Evet. Açıklamalara çok dikkatli olması gerekiyor. Yani tabii canım biz biz okuyoruz. Tavsiyeye geliyorum ben o zaman ya. Bugünden sıkıldım.
Yani artık bugünden evet sıkıldın. Ben de diyorum ki bırak evren sana yön göstersin. Nasıl?
Tam da benim gibi sıkılmış birine.
Harika değil mi?
Güzel bir tavsiye.
Geçmişle barış, geleceğe yer aç Tarducuğum.
Anlaştık.
Görüşürüz Tarducuğum.
Görüşürüz.